Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber parsiyel modelleri nasıl elde etmemiz gerekiyor? Elde ederken genel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara değineceğimiz bir videomuz olacak. Parsiyel modellerimiz genel itibariyle dişlerin parçalı olarak ağız içerisinde yer alması ve buna uygun bir şekilde mevcut kroşe bükümleri veya kaidelerin yapılması veya ona uygun protezlerin, dizimlerin yapılması anlamına gelen protezlerdir. Total protezlerden farklı olarak total protezlerde neydi? Komple dişimiz yoktu. Parsiyelde belli bölümlerde dişlerimiz yer almaktadır. Ve biz parsiyel protezleri genel itibariyle mevcut dişli kalıplarımızdan veya çeneden ölçü alarak dişli bir şekilde çıkarıyoruz. Ve ondan sonra istenen parsiyel yani parçalara göre alçılarımızdan dişleri kazımamız gerekmekte. Bugün alçıdan dişi kazırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor veya ne yapmamız gerekiyor? Genel olarak bunlara değineceğiz. Temelde 4 olarak sınıflandırmamız var. Sınıf 1 işte, sınıf 2, sınıf 3 ve sınıf 4 olmak üzere. Sizden farklı parsiyel protezler istendiği zaman genel olarak dişleri kazıyacaksınız ve bu kazımayı yaparken ne yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlara değineceğim. Mesela görmüş olduğunuz gibi şu şekilde buradan bizim işte 1'den 5'e kadar olan dişlerimizin kazınması istenmiş ve arka kısımda da sadece 3 dişin kalması uygun bir şekilde istenmiştir. Burada kazıma yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona değineceğim. Genel itibariyle PSM'le bu dişleri kazıyacağız ve buraları kaldıracağız. Şimdi bu şekilde kazıma yapmadan önce sıfırdan göstermek istiyorum size. Mesela bizler dişlerimizden ne yapacağız? Kanin dişimizin olmadığını varsayıyoruz. Böyle protez yapacağımızı hayal ediyoruz. Buradaki dişimiz yok, buradaki dişimiz yok gibi düşünüyoruz. İstenmeyen kazınacak dişlerin her iki tarafına da çarpı şeklinde şu şekilde çarpılarımı atıp işaretlemem gerekiyor. Eğer bu işaretlemeyi yapmazsak dişlerimiz karışacaktır çünkü kazırken ve karıştığı zaman yanlış bir dişe girdiğiniz zaman PSM'le orada tekrardan bunu alçı almanız gerekiyor. Çünkü bunun geri dönüşü olmayan bir durum kazıma. Mesela burada 3 dişimin kazınacağı söylenmiş ve burada da arkadan mesela dişlerimin kazınacağı söylenmiş olsun bizlere. Şu şekilde kazınacak dişlerim söylendi mesela. İşte dendi ki atıyorum arkadaşlar. Ne dendi bize? 16, 17, 18'i kazıyalım dendi ve ekstra olarak işte 23, 24, 25 kazınsın dendi. Bu şekilde parsiyel bir protez oluşturacağım. Ne yapıyorum? Kazınacak dişleri bu şekilde çarpıları atıyorum her iki yüzeyinden. Ve bunu attıktan sonra buna uygun bir şekilde kazımamı gerçekleştireceğim. Kazıma yaparken PSM ve canavar frez kullanıyorum şöyle. Siz isterseniz farklı frez de kullanabilirsiniz. Şöyle PSM'nin normal bir devirde çalıştırdıktan sonra kazıma yapacağınız dişlerin şöyle tam olarak ortasından olacak şekilde yavaş bir miktarda girebilirsiniz bu şekilde. Burada kazıma yaparken biraz daha şöyle devrini arttırabilirim. Şöyle şu an olduğu gibi bu devir iyidir. Bu şekilde yavaş yavaş kazıyorum. Etrafa çok toz bulaşmasını istemiyorsanız nemli bir alçı modele de kazımanızı yapabilirsiniz elbette. Veya teknisyen ocakları var arkadaşlar. Onun gibi ocaklarda kullanabilirsiniz. Ya da şöyle bir arkadaşınız plastik bir kutu koysun önünüze. Siz o kutunun şöyle iç kısmından bakarak kazımayı yapın. O şekilde de yapabilirsiniz elbette. Bu şekilde kazımayı yaparken kazınmayacak dişe doğru geldiğiniz zaman yavaşlamanız gerekiyor. Ve böyle bu şekilde burada mesela tam şurada görmüş olduğunuz gibi arada biraz mesafe varken o dişe gelmeyi bırakıyorum. Artık orayı PSMN değil mevcut spatüllerimle kazımam gerekecek. Şöyle burayı yaptım. Diğer tarafı da yapıyorum şu şekilde. Her iki tarafından çarpı atmamın sebebi çevirdiğim zaman mesela şu an dış kısmını görüyorum, iç kısmını göremiyorum. O nedenle ona uygun bir şekilde kazımayı da yapmam gerekiyor. Bu şekilde kazımalarımı gerçekleştiriyorum. Ne kadar peki derinlikte kazımam gerekiyor arkadaşlar benim? Burada kazıyacağım derinlik yaklaşık olarak 3 ila 4 mm kadar olacak. Bu 3 ila 4 mm neden oluyor? Mevcut olarak kaidemin aslında yüksekliğidir. Biz ne yapıyorduk kaideyi? 2 ila 3 mm kadar yapıyorduk. 1 mm'de dişlerin sapma payı olarak kazıyoruz. Yani yaklaşık olarak şurada görmüş olduğunuz kole kısımlarından, yani zaten şurada plastik şeylerde şöyle şuralarda bir şey gözükür. Oradan kazıma yapmam gerekecek. Bu şekilde kazıyorum ve kazırken de şöyle dış kısımlarında olabildiğince düzeltmem gerekecek. Şöyle dışında düzeltiyorum. Biraz toz olacağı için kameranın açısını kapayabilir. Ara ara o nedenle o kısmı temizleyip tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. O kısımlarda da bilginiz dahilinde olsun. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Bu şekilde kenarlarını da kazdıktan sonra ve kenarlarını olabildiğince yani böyle dikdörtgen değil de hafif bir kret formunu vermeniz gerekiyor burada. Bu kret formunu da vermek için şöyle en son ovalleştirme yapmanız gerekiyor burada. Şöyle ovalleştirmeyi yapıyorum. Ve bu kısmı bu şekilde sonlandırıyorum. Bu kısmı yaptıktan sonra bu şekilde yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kazımalarımı yaptım. Şöyle en son iç kısımlarında şöyle hafif ovalleştirmek adına ovalleştirmelerimi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi şuraya tam olarak piyasemenle geçmiyorum. Bu kısmı da dikkat etmem gerekiyor. Kameramı tekrardan bir silip arkadaşlar o şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kameram hazır temizken şu şekilde mesela bu kısımlarını olabildiğince oval bir şekilde yaptık. Bu kısımlarını da ovalleştirdik. Ve şöyle şurada görmüş olduğunuz şu kısmı da karşıdan baktığınız zaman şurayı da temizlemem gerekiyor. Bu şekilde temizlememi yapmam gerekecek. Yani bu kısımda olabildiğince düz bir yapıyı elde etmem gerekiyor aslında temelde.
Bu şekilde düzelttim. Ve şu kısımlarını arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz kısımlarını spatülle yandaki dişe zarar vermeden almam gerekecek. Yani kazıyorum burayı arkadaşlar. Spatülle kazıyorum. Piyasemenle yapamayız arkadaşlar. Yani elbette deneyebilirsiniz ancak piyasemenle bir anda buraya vurduğunuz zaman sorun çıkacaktır. O nedenle şöyle ufak bir spatül yardımıyla kazımanız elbette daha iyi olacaktır. Kazırken de olabildiğince bu kısmı şöyle göstereceğim arkadaşlar. Dik kazıyoruz. Yani şöyle dik bir yapıda kazımam gerekiyor burayı. Diğer yandaki dişten almamam gerekiyor arkadaşlar. Yani olabildiğince almamaya çalışıyorum. Elbette biraz spatül değiyor ancak spatülün değmesi piyasemen kadar olmaz. Ve yandaki dişi de kırmamaya dikkat ediyorum. Bu şekilde dik bir yapıda alıyorum burayı da. Şöyle gösterecek olsam bu şekilde aldım. Evet, genel itibariyle böyle yandaki dişimi de şuradan mesela görmüş olduğunuz gibi lateralin yanındaki dişi aldım. Şimdi moların yanındaki dişi şöyle yavaş bir şekilde. Bu arada mesela dişe doğru tutmayın şunu. Şunu dişe doğru böyle bastırmayın arkadaşlar. Dişin gerisine doğru bastırın. Yani dişin dışına doğru bastırırsanız dişe olabildiğince daha az zarar verirsiniz. Piyasemenle bir anda girmeyin dedik. Neden girmeyin dedik? Piyasemen yüksek devirli döneceği için bir anda girseniz kaysa dişin yarısını götürür arkadaşlar. O nedenle birkaç milimetre kadar dışarıdan böyle şey bırakmanız gerekiyor. Spatülle alacağınız bölümü açmanız gerekmekte. Bu şekilde evet. Şöyle kenarlarında dişin kazıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burayı da kazıdım. Ve en son şöyle küçük bir spatül yardımıyla olabildiğince dik olacak şekilde bu kısmı da kazımam gerekiyor. Neden dik oluyor arkadaşlar? Kroşe bükümlerinde çünkü biraz daha dik bir büküm yapılıyor. O nedenle ona uygun aslında. Kroşe bükümüne uygun aslında bir hazırlık yapıyoruz şu an biz burada. Bu şekilde kenarlarında kazımam gerekiyor. Kenarlarını olabildiğince dik ve uygun bir şekilde kazıyorum. Şöyle kenarlarını kazıdım arkadaşlar. Evet, şu an olduğu gibi tamamdır. Şu an genel itibariyle dişlerin yanındaki diş kalıntılarını kazıdım. Ve bu şekilde bir yapı elde ettim. Şimdi bu elde ettiğim yapıda mesela şu kısımlarında şöyle biraz daha fazlalıklar var. Karşıdan baktığım zaman şöyle gözüküyor fazlalığım. Şu kısımda mesela bir fazlalık var. O kısımdaki fazlalığı almak için yine piyasemenimi şöyle düşük devirde çalıştırıyorum. Ve şöyle yandaki dişe değmeyecek şekilde orada bulunan fazlalığı alıyorum. Yani olabildiğince düz bir formda yapmaya çalışıyorum ancak dişlere geldiğiniz zaman şöyle hafif bir fazlalık oluyor elbette. O normaldir. O şekilde kazımalar yapıyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra böyle bu kısmı yaptım arkadaşlar. Bu kısmı yaptıktan sonra diğer kısmı da yapayım. En son zımparalama yapmam gerekiyor. Ve genel itibariyle bütün modellerimde aynı mantıkta gidiyorum. Yani bu iki modelimde de aynı şeyi yapacağım. O nedenle fazla şey yapmamak adına sadece bir modelde göstersem yeterli olacaktır. Ne yapıyorum arkadaşlar? Genel itibariyle kazınacak dişlere mesela şurada alt modelimde gösterecek olsam bizden ne istensin arkadaşlar? Şuraları kazınmamız istensin. Mesela şöyle şuraların kazınması istensin. Buraların kazınması istendiği zaman alt modelinde gösteriyorum. Böyle buradan yavaş yavaş giriyorsunuz. Kenarındaki dişleri alıyorsunuz. Şöyle biraz daha devrimi arttırabilirim hızlı olması açısından.
Şöyle mesela burada görmüş olduğunuz gibi tam yanına gelmeden bitiriyorsunuz. Diğer tarafta şöyle kazıyoruz. Ve bu şekilde bitiriyoruz. Sonrasında ne yapıyorduk? Ön yüzeylerindeki dalgalanmayı da alıyoruz. Şu şekilde. Öndeki dalgaları da alıyorum. Öndeki dalgaları da aldıktan sonra hafif oval bir kret kavsi versin diye şöyle çapraz yapıyorum. İç kısmında bu şekilde çapraz yapıp genel itibariyle bitiriyorum. Ön veya arka fark etmeksizin istediğiniz hangi diş olursa ona uygun bir şekilde yapmanız gerekiyor elbette. Şöyle. Diğer dişlerde de aynı mantık olacak arkadaşlar. O nedenle herhangi bir sorun yoktur bu kısımda. Şöyle. Yani size burada direkt işte atıyorum farklı bir diş alın derse, yani arkadan farklı bir diş alın derse aynı prosedürleri uygulamamız gerekiyor. Şimdi tekrardan bir kamerayı sileyim arkadaşlar. Sonrasında da zımpara ve şunu temizlemeye geçeyim arkadaşlar ve oradan kapanışa da geçeriz. Evet arkadaşlar, demin de şurayı almıştık. Biraz toz olduğu için ve açıyı kapattığı için hızlı bir şekilde orayı kazıdım. Yani bu şekilde kazıyoruz arkadaşlar. Ve kazdıktan sonra şöyle kazıdığımız bölümünde olan dış kısımda mesela şuralarda şöyle dalgalı yapılar var ya arkadaşlar. Şuradaki dalgalı yapılar. Bu dalgalı yapıları kazıdığımız bölümde düzleştiriyoruz. Çünkü oraya kaide gelecek artık. Ve kaide geleceği için alçıda biraz oturup çıkmasında sıkıntılar oluşturabilecektir bize. Bu şekilde kret tepesini şöyle en son üst kısmını, frezin izlerini kaldırıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi şu kısımlarda, yakın kısımlarda, buralarda şöyle kazıma yapmam gerekecek. Bu şekilde kazıyorum arkadaşlar. Olabildiğince dik bir şekilde kazıyorduk. Bu şekilde kazıdım buralarda. Evet, şu an olduğu gibi kazıdım. Böyle arka kısımlarındaki frenulum kısımlarında olabildiğince düzgün bir hat şeklinde şöyle şu kısımlarında kazımam gerekecek. Yani frenulum hatlarını da düzeltmem gerekiyor benim burada. Şöyle kenarlarında kazıyıp bitiriyorum. Tamamdır. Bu tarafı da kazımıştım arkadaşlar. Şöyle bu tarafı da yine aynı prosedürle kazımanız gerekiyor elbette. Tabi fazla toz olmasın diye kazımayacağım. Sadece ne yapacağımı göstereceğim. Şuradaki mevcut dişleri kaldırıyorum. Buradaki yani şu dişler gidecek arkadaşlar. Ve bu dişler gittikten sonra şuradaki hattımı düzeltiyorum. Yani şuradaki dalgalıkları da kaldırıyorum. Ve düzelttikten sonra burada olduğu gibi şöyle yatay bir yapı elde ediyorum. Ve burada kaldıracağım hizada arkadaşlar yaklaşık olarak şurada. Görmüş olduğunuz gibi şu hizadan kaldırıyorum. Yani dişlerin yaklaşık olarak 3-4 mm altından şöyle şuradan kaldırıyorum. Kolelerinin 3-4 mm altından kadar kaldırmam benim için yeterli olacaktır. Genel itibariyle şöyle hem üst hem alt çenede nasıl kaldıracağımıza değindik. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde zımparalarımız var.
Bu zımparalara su zımparası deniyor. Ve bizim bunları zımparalamamız gerekiyor. Şöyle biraz su alacak olursam bol kabıma. Hemen bol kabımı dolduruyorum. Bol kabıma suyu aldım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim sizlere de. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bol kabıma suyu koydum. Şimdi bu su zımparasını yaparken arkadaşlar şöyle modelleri bir suya hafif batırıp çıkarmanız gerekiyor. Ve batırıp çıkardıktan sonra biraz daha küçültebilirsiniz zımparanızı. Şöyle hafif bir şekilde zımparalamanız gerekecek. Modellerin pürüzsüz olması açısından bunu bu şekilde zımparalıyorum. Ve zımpara yaparken de olabildiğince alçıları kırmadan ve ovallik sağlayarak, yani mesela böyle burada görmüş olduğunuz gibi bir oval yapı oluşturdum. Diğer şekilde ne oluyor arkadaşlar? Oval yapı olmuyor. Oval yapı olmadığı zaman da köşeli oluyor. Yani doğal yapıya uygun bir şey oluşturmaya çalışıyoruz aslında burada. Bunu kazıma yaparken köşeli kazırsak doğal yapıya pek uygun olmaz. O nedenle o kısma da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde kenarlarında olabildiğince düzeltip kazıma yapıyorum. Şöyle kenarlarını tekrardan gösterecek olsam bu şekilde düzeltiyorum. Şöyle, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mesela şu an biraz daha pürüzsüz bir yapıda elde ettim. Görmüş olduğunuz gibi kretimi. Bunu bu şekilde pürüzsüz yapıda elde ettiğim zaman hem benim akrilik veya işte kullandığım plak, kroşeler veya şeyler, kaideler arkadaşlar, akrilik ve plaktan, yani foto plak veya ışınlı baz plak da deniyor arkadaşlar. Bu gibi plaklardan elde ettiğim kaidelerin giriş yolları biraz daha düzgün olacak ve girip çıkması daha kolaylaşacaktır. Yani elbette hasta ağzında bu şekilde yapmıyoruz ancak bizim kullandığımız yani şu an ne yapıyoruz? Parsiyel bir modeli simülasyon yapıyoruz aslında. Bu simülasyonda da olabildiğince düzgün bir şekilde yaparsak bizim için işlemlerimiz daha kolaylaşacaktır elbette. Şöyle kenarlarını da düzeltiyorum. Olabildiğince görmüş olduğunuz gibi mevcut dişlere zarar vermeden bu şekilde oluşturdum. Ve görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak ne kadar dedim arkadaşlar? 3 ila 4 mm kadar kazıdım. Ve şu kısımlarında mesela biraz daha şöyle dişe yaklaştığınız zaman hafif yükselmeler söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Onu isterseniz alabilirsiniz, isterseniz o şekilde de bırakabilirsiniz. Yani temelde buraya kaidelerin ve dişin sığabileceği bir alan oluşturmanız bizim için yeterli olacaktır. Bu şekilde kazdıktan sonra şöyle tekrardan suya batırıp çıkarıyorum. Ve suya batırıp çıkardıktan sonra da etrafını temizliyorum. Bu şekilde bunu yaptım. Şimdi diğer modelimi yapacak olsam yine diğer modelim de bu şekilde. Onu da en son, yani zaten bütün modellerde aynı mantıkta uygulayacağız. Bütün kazıdığımız şeylerde böyle dış kısmını pürüzsüzleştireceğiz. Olabildiğince düzelteceğiz. İç kısmını düzelteceğiz ve şöyle kenarlarda kalan şeylere, yani böyle sivri kenar, sivri nokta yine kalsın istemiyoruz açıkçası. Temelde buna dayanıyor. Bu şekilde sivri kısımları da alıyorum.
Şöyle. Zımpara elbette şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela biz şu an biraz daha ince bir su zımparası kullanıyoruz. Siz bir tur kalın bir zımpara kullanın. Sulu bir şekilde yine. Sonrasında ince bir zımpara kullanın. Elbette daha fazla şeyi sağlayacaktır. Yani pürüzsüzleştirecektir. Ama bu şekilde de bir zımpara yapmanız da yeterli olacaktır sizin. Yani uygun bir zımparayı da kullanmanız sizin için yeterli olacaktır. Yoksa önce mesela 150'lik bir zımpara, sonra da 50'lik bir zımpara veya böyle dental su zımparası kullanmanız sizin için de yeterli olacaktır. Bu şekilde zımpara ufalıyor arkadaşlar zamanla. Şöyle yeni bir zımpara almanız gerekiyor elbette. Bu şekilde yapıyoruz. Peki bunu susuz yapsak ne olur? Susuz yaptığın zaman bu şekilde pürüzsüzlenmez. Çünkü bunu zaten su zımparası olarak geçiyor. Yani biraz da suyla uygulamanız gerekiyor burada. Bu şekilde yapmanız sizin için yeterli olacaktır kazıma işlemlerinizi de. Tamamdır. Genel itibariyle bu şekilde yaptık. Sonrasında şöyle bir temizlemek açısından suya tekrardan yerleştiriyorum ve şöyle bir peçete alıyorum arkadaşlar. Bir tane peçete aldım. Peçetemle şöyle en son yaptığım kazımaları veya tortuları temizlemem gerekecek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde temizledim bunu. Bunu temizledikten sonra diğer modelimi temizleyeyim. Ne dedik? Parsiyel model elde etmeye çalışıyorduk. Mesela sizden sınıf 1 istenir. Komple şöyle iki arkasını alırsınız. Yine aynı prosedürü uygularsınız. Piyasemenle burayı alırsınız. Aldıktan sonra dış kısımlarını ve iç kısımlarını alırsınız. Mevcut olarak 3 ila 4 mm kadar biraz aşağı indirirsiniz. Aşağı indirdikten sonra da su zımparasıyla şöyle zımparalayarak mevcut kret formuna getirirsiniz. Bu şekilde. Bir peçete yardımıyla da silerseniz zımparanın parçalarını temizlemiş olursunuz. Bu şekilde kenarlarını düzeltiyorum. Evet, son olarak inceleyecek olursak görmüş olduğunuz gibi burada kenarlarını düzelttim. Mesela bu kısımlarda alçılarda baloncuklar olduğu için böyle zımpara buralara girebiliyor. Eğer sonradan temizlemek isterseniz şöyle spatül yardımıyla o kısımlarda kazıyabilirsiniz. Ancak sorun olmaz derseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz elbette. Şöyle kenarlarını eğer böyle siyah gözükmesini istemiyorsanız şöyle buralarda şöyle ufak ufak temizleyebilirsiniz. Mesela şöyle şurayı şöyle ufak ufak temizleyip tekrardan sonra temizlediğiniz kısma şöyle pürüzsüz olması için yine hafif nemli bir şekilde su zımparasını da uygulayabilirsiniz. Genel itibariyle anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi parsiyel modellerin elde edilmesine değindik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şuradaki yer alan dış kısmındaki diş eti şeylerini kaldırıyoruz ve olabildiğince bu kısmı düz yapıyoruz.
Kenarlarında kret formunda yapıyoruz. Yani böyle biraz daha oval bir formda yapıyoruz. Böyle net, yani şöyle dikdörtgen bir şekilde olmuyor. Çünkü piyasemenle bazen üstten alıyoruz ve alttan alıyoruz. Dikdörtgen bir şekilde böyle kalıyor. Yani piyasemenle bir de şöyle çapraz alsak aslında biraz daha orayı yumuşatacağız. Veya şöyle, yani böyle olan bir yapıyı hafif şöyle dış kısımlarından spatülle kazımanız gerekmekte. Biraz daha oval kret formuna getirmeye çalışmamız elbette daha iyi estetik sağlayacaktır bizim açımızdan. Bu şekilde kenarlarında olabildiğince düzeltiyorum. Ve düzelttikten sonra en sonunda zımparayla zımparalıyorum. Genel olarak parsiyel modelleri elde etmek üzerine anlatacaklarım bu şekildeydi. Sadece alçıları kazıyoruz. Kazdıktan sonra uygun bir şekilde, yani 3 ila 4 mm kadar dedim ancak biraz fazla da kazıyabilirsiniz. Biraz az da kazıyabilirsiniz. Hani yapacağınız modele göre bu değişiklik gösterecektir. Sadece genel mantığını anlatmaya yönelik bir şey yaptım. Bu şekilde yüzeyini alıyorum ve 3 ila 4 mm kadar kazıyorum. Kazdıktan sonra da su zımparasıyla zımparalıyorum. Ve şuradaki şöyle yakın yerleri de piyasemenle değil de spatülle kaldırmaya çalışıyorum. Genel itibariyle anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.